Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Emre ile birlikte Dostluk Savaşı'nda birbirimize kapışmaya devam ediyoruz. Hoş geldin Emre.
Merhaba. Hoş buldum arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet, Emre'nin dediği gibi. Emre bu arada bilgisayardan konuşuyor arkadaşlar. Benim bilgisayarımda WhatsApp var. Görüntülü olarak konuşuyoruz birbirimizle.
Arkadaşlar Roblox açılınca ben Mustafa'nın yanına Ankara'ya gideceğim. Hem Roblox hem yine Brawl Stars V S'si gelecek.
İnşallah. O zaman başlayalım arkadaşlar.
İlk başta savaştı.
Evet, ilk başta savaş topu arkadaşlar. Gel bakayım buraya. Hop. Ben de o Rico'dan yok ya. Keşke kutuları geç açmaya uğraşmasaydım. Bir dahaki sefere Daryl'ı alacağım.
Keşke söylemeseydin. <laughs>
Öldüm.
Kuzen keşke hangi karakteri alacağını söylemeseydin.
Bir şey olmaz ya. bir sıfır arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bir sıfır.
bir sıfır arkadaşlar, evet. Şuradan ben seçtim şöyle.
Kuzen ben on sekiz bin kupa oldum.
Öyle mi? Ne güzel. Ben on bir.
Yeni Squeak'ı açtım sonunda.
Ben de birazdan kaç bin kupa olduğumu söyleyeceğim sana. Ama önce bir şu maç bir bitsin. Hop, teşekkür ederim. Ya tam da üstüne yuvarlanacaktım. Dur ultim çıksın, yuvarlanacağım üstüne. Çıktı zaten.
Kendimi geliştirdim kuzen.
Ben ateş ettikçe kaçıyorsun. Ya tam seni öldürdüm halde attım. Ya attım ne ya, attın işte. iki sıfır. Arkadaşlar aramızda kalsın. Bu sefer söylemedim.
Ha, aynıyı seçmişiz. <laughs>
Çık çık, korkma çık. Ya sen ne ara geçtin oraya? Ah. Arkadaşlar bu çocuk gerçekten iyi oynuyor. Ben de iyi oynarım da bir keresinde Emre'yi yenmiştim arkadaşlar. Ama sonrasında yenemedim.
Arkadaşlar hatta yeni, yendiğim video kayıtta onu üç yenmiştim. Bugün ona sıfır yenmeyi planlıyorum.
Hadi bakalım kim kimi yeniyor. Hayır ya. Hehehehehehehe. İşte bu.
Hadi be.
İşte bu.
İşte, işte bu sefer güzel oynadım.
Hehehehe. Ha, benim de hiper şarjım çıktı. Bak bak beni kendine çekiyor. Şuna bak bak. Bak bak beni kendine çekiyor bak. Hehehe. Ya keşke ultiye basmasaydım. Hayır ya.
Yes! üç sıfır üç.
Ay karakter yerine girdim yanlışlıkla.
Ay dur.
Arkadaşlar bana yeni kostüm çıktı. Birazdan tabii siz görmüşsünüzdür herhalde hangi kostüm olduğunu.
Kuzen bana Spike'da yeni kostüm çıktı. Ben de onu söyleyeyim.
Bana da Barley de yeni kostüm çıktı. Kırmızı büyücü Barley çıktı bana. Şimdi seni yavaşlatacağım. Yavaşlatamadım. En azından ağır hasar verebiliyorum. Bu ne abi? Tabii bir de oyunda aynı karakter almak yasak. Hayır ya. Emre gole gidiyor arkadaşlar.
dört sıfır olacak kuzen. <laughs>
Emre gerçekten kendini bayağı geliştirmiş arkadaşlar. Ben oynuyorum ama ondan sonra hemen şey bir dakika sonra bırakıyorum. Alayım ben şu topu.
Oo, iyi hasar verdin. Az daha ölüyordum.
Ya hayır ya.
Her şarjı açtım da büyük ihtimalle yine gol atamayacağım.
Oyun kastı ya. İnternette bir sıkıntı var. Hı.
dört sıfır arkadaşlar.
Düzeldi sonra. Acaba ben bu sefer hangi karakteri alsam?
İstersen beş sıfırda knockout'a geçelim.
Knockout'a geçerim o zaman. Tamam.
Ama beş sıfırda. Yani beş olacağıma eminim.
Seç o zaman Knockout'ı.
Yani beş sıfırda kuzen.
He, tamam o zaman tamam. Pardon. Hangi karakteri alsam acaba?
Hazırım.
Ben de hazırım. Edgar'ı almış arkadaşlar. Edgar, Edgar. Ya bu da koruma almış ya Edgar'ına. Mermim çok yavaş doluyor arkadaşlar.
Aa, tutturdu.
Böyle attıkça tutturuyorum ben.
Ah tamam. Değmedi. Hayır ya, öldüremedim.
Ah.
Oh. beş sıfır. Knockout'u seçiyorum artık.
Arkadaşlar bu nasıl bu nasıl iş ya böyle arkadaşlar ya? Bu nasıl iş ya böyle?
Knockout'a geç.
Tamam sen knockout'u seç. Ben geliyorum.
Tamamdır. Şimdi knockout'ta hangi karakteri seçsem? Yani knockout için çok güzel karakterlerim var kuzen, hiç merak etme. İlk başta tabii ki de
Ya bana bana Clancy hala çıkmadı.
Hazırım. Kuzen bu turda altı sıfır olacağını çok eminim.
Arkadaşlar.
Botları açık unuttum.
Aa. Neyse yapacak bir şey yok artık.
Aa.
Artık yapacak.
Kuzen bu turu saymıyoruz. Tamam mı?
Evet bu turu saymıyoruz. Yalnız az daha beni öldürecekti Piper.
Yani kuzen beni bir öldürün siz, tamam. Şu Doğu, Doğu'u da öldürün. Tamam. Arkadaşlar bu tur bilerek yenileceğiz. Çünkü e, yanlışlıkla botları açık unutmuşum.
Evet arkadaşlar o yüzden bu turu saymıyoruz. Kaç kişi öldürdüm ben?
Tamam güzel. Şimdi botları kapatıp gerçek tura başlayacağız.
Evet Emre şu anda botları kapatıyor. Evet Emre botları kapattı. Bu turu saymadık arkadaşlar. Allah Allah Allah. Oyun kasıyor ya. Ya sersemletti beni ya. Hayır ya. Bir dahaki sefere korumamı açacağım. Ya abi korumam açıkken nasıl sersemleyebiliyorum ya? Gel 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 gel. Ya
altı sıfır.
hiç sayı, hiç sayı alamadık arkadaşlar. Hangi karakteri alsam ben bilemiyorum ya. Hmm. Ben bir karakter aldım, inşallah denk gelmeyiz.
Oh, oh.
İyi denk gelmedi.
Hangi karakter seçtin? Aha Spike seçmiş. Aa sen de Spike'da yeni kostüm almışsın.
Evet yeni kostüm aldım ben. Kundakçı Spike.
Arkadaşlar hatırlarsanız zaten önceki videoda e, bende düz Spike, onda maskeli Spike vardı. Şimdi Spike'ları geliştirdik.
Ya benim Spike'ım nereye atıyor ya? Direkt bastığım zaman yanlış yere atıyor bazen. Ya. Evet.
Bu turu alırsam kaç bir oluyordu?
altı bir.
Emre benden daha iyi oynuyor arkadaşlar. Ben Brawl Stars'ı uzun süredir oynamıyorum. Böyle kendimi geliştiremiyorum. Kendimi geliştiremeyince de böyle oluyor işte. Al ben de sana bunu yaparım o zaman.
Hadi ama kuzen sak. Hadi kuzen saklanma artık.
Evet, işte bu.
Aa.
Sen ona sıfır dedin ama olmadı.
altı bir.
Evet, altı bir. Hangi karakteri alsam, hangi karakteri alsam?
Bunu seçmeyecektim ama bana seçtirdin kuzen.
Ben de bunu seçtim.
Aynı karakteri seçmek yoktu, hatırlatırım. Oo, Emzi seçmiş.
Evet.
Hazırım ben.
Ben hazırım.
Kuzen görüntüm bir değişik hal oldu ama neyse.
Buradan işlemiyor. Aa, bu itiyordu, değil mi? Seni ben şuradan bitmeye deneyeyim. Aa, hakikaten itiyormuş. Çık çık, korkma çık. Ya. Hı hı.
<laughs> Sırf bunun için bekliyordum desem yalan olmaz. Vay iyi he. Ama yine de umurumda değil.
Ya ultim niye? Ha, çıktı. Vallahi çıktı.
Aa, öleceğim, öleceğim, ölmedim.
Son anda kurtardı paçayı ya.
Oo, çok zor.
Gene son anda kurtardı paçayı ya.
Çok zor.
Ama ben seni öldüremem. Öldüremem tabii ki de. Bunun ultisi kendi kendine mi doluyor ya? Yo.
<laughs> İkiz. Tamam kuzen yedi bir.
Evet, yedi bir oldu durum. Bu sefer ben bunu aldım.
Onda Max var ya. İleride inşallah ben de alacağım bu karakterleri. Hop. Heh, buraya bundan koydum. Bak bak orada bekliyor saldırmak için. Emre.
Efendim?
İşe yaramadı. Hayır ya. Bir tane daha aksesuar kullandım.
Aa, hadi.
Hop. Emre beni takibi bırakmıyor arkadaşlar. O hayır. Hayır, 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 hayır. <laughs>
Kuzen sen daha hız görmemişsin. Hızı dolduruyorum ben şu an. <laughs>
Hadi bas ultine. Bas.
Ultiyi basmayacağım ki.
He, tam attığım halde ortaya çıktı.
Aha. Ultiden de daha iyisi. Ulti hiper şarj.
Ya. Ama sen anlıyorsun Emre.
Ama kaçmam gerekiyordu.
Zehir bulutları gelmeye başladı. Bakalım hangimiz ölecek.
İçimden bir his ben diyor ama. Umarım ben değilimdir.
<laughs> Ya.
Yes! Yes! sekiz bir. Uf, çok zorladı. Uf. Kuzen çok zorlandım yemin ederim ya. Hangi karakteri seçsem?
Vay Piper.
Sen de Leon'u almışsın. Benim bir tane efsanevi karakterim var. Hala bana bir tane bile efsanevi çıkmadı. Bana efsanevi çıkacaktı Amber. Ama sonra Kaan değiştirdi onu. Ha, yakında düşman olunca aksesuar kullanabiliyorum. Bu aksesuar öyle kullanıyor. Oha, tutturdum. Hayır. Hadi çık karşıma. Bak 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 nasıl geliyor bak. Bak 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 nasıl geliyor bak. Bu maç bitmez arkadaşlar. Böyle bitmez yani. Bakın çalılardan izliyor o beni işte. Oğlum klonmuş ya bu. Oğlum görünmez olmuş.
Merhaba. Bu taktik hiç eskimez. dokuz bir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar dokuz bir. Sayı alan kazanır. En güçlü karakter hangisi acaba?
Ben karakterimi seçtim.
Ben de seçtim.
Şş, abi. Hiç olmayacak bir karakter aldım. Bu olmaz işte ya.
Ben bana da Mortis'in bir tane karakteri çıktı. Yani kostümü çıktı işte.
Benim kostüm aynı. Geçen videoda aynı Mortis. Ya konuşamadım.
Ben videonun sonunda ben videonun sonunda sana göstereceğim Mortis'in kostümünü.
Abi. Abi iş çok güçlü ya.
Tabii sen benim eşimi ne sandın? Gel bakayım sen buraya gel. Ha, bir tane canını götürdüm zaten. Birazdan robotlarımı çağıracağım ve üstüne salacağım. İşte bu. Hatta robot... Bak robotlarım çıktı. Saldırın robotlar. Gel buraya, kaçma.
Merak etme geleceğim.
Emre saldırısını kullanarak kaçıyor arkadaşlar.
Sadece canım.
Emre saldırısını kullanarak kaçıyor.
Öldüm. İlk turu aldım ama
Arkadaşlar, arkadaşlar kazanırsam ben kazanıyorum. Kaybedersem devam ediyor.
buradasın. Vallahi biliyordum burada olduğunu. Ben kazanacağım.
Ya yanlış hamle yaptım. Kaç.
İşte bu.
Nasıl?
<laughs>
O kadar çok robot vardı ki karakteri karıştırdım.
dokuz iki. Hadi bakayım.
Abi seçecek karakter bulamıyorum. Aha buldum. Ah! Aksesuarlara bakma.
Squeak'i seçmiş arkadaşlar.
Açtım kuzen Squeak'i. <laughs>
Sana hala Squeak'in kostümü çıkmamış. Aa, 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 aa. Bende hızlı koşma var. Bu kostümü bana arkadaşım aldı.
Kuzen o kostüm ilk geldiğinde bedavaydı.
Hmm. İşte arkadaşım aldı bu kostümü bana. Hayır ya. Ya.
On iki. On üçten daha iyisi ona iki. Tarihi fark demiştik. Buraya yeni skoru yazıyoruz.
Evet arkadaşlar şimdi.
Tamam tamam.
Aa.
Kuzenimle beş tane maç yaptık. İlk ikisini ben kazandım. Bir kere o kazandı. Ben geçen videoda ona üç yendim.
Bir dakika ya.
Ve bu videoda da ona iki. Müthiş. Kuzen bir sonraki videoda ona bir olacak.
Heh. Tamam.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar videonun sonunda size e, Mortis'in kostümünü gösterecektim. Hatta onu Emre de görsün. Emre şimdi seni davet ediyorum. Gel. Ha, tek hesaplaşma olduğu için gelemiyor. Heh, şöyle değiştirdim. E gene gelemiyor.
Dur kuzen ben seni çağırayım.
Tamam çağır. Bak işte.
Bu kostüm de çok güzel.
Evet. Evet arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Eğer
Like atmayı ve kanala, kanala abone olmayı unutmayın.
Evet, like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki Brawl Stars videoları...
Arkadaşlar benim bir benim bir duyurum olacak. Ee, eğer Roblox açılırsa, yani Brookhaven'da açık durursa Mustafa ile hikaye atacağız. Yani Brookhaven açılmazsa Murder Mystery'de V S atacağız bu sefer.
Evet ama benim bilgisayarda ekran kaydedici bir uygulama yok. Vardı ama onda da Bandicam vardı. Bandicam'dan video çekiyordum ben aslında ama şey Bandicam'da on dakika sınırı kaldırılınca on dakika sınırı geri geliyor arkadaşlar. Yani ben anlamadım yani bu işi. Yani O B S Stüdyo'dan da nasıl video çekildiğini pek bilmiyorum arkadaşlar. İnternetten falan araştırdım. Belki onu da iler, ilerideki zamanda ileri zamanda öğrenirim işte arkadaşlar. Neyse, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
Hoşça kalın.